Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Bu videoda tanıtımlar devre dışı tanıtımlar, hesabın kısıtlı devre dışı tanıtımlar. Arkadaşlar bunun sebebi genelde işletme hesabının kapatılması oluyor. Yani Instagram'daki işletme hesabının kapatılması oluyor arkadaşlar. Ya da Facebook'taki işletme hesabının kapatılması oluyor. Bunun için arkadaşlar öncelikle hesaplar kalitesine gitmeniz lazım. Instagram'da hesaplar kalitesi var. Yazarsanız arkadaşlar hesaplar kalitesine gitmeniz lazım. Facebook hesabınıza bağlı. Ayarlar işletme tanıtım ödemelerinden bakmanız lazım önce arkadaşlar. Tanıtım ödemelerindeki bir sıkıntı var mı? Yani Instagram reklam hesabı mı kapandı diye bir bakmanız lazım. Varlıklarınız mı kısıtlandı diye. Arkadaşlar bunun sebebi hesaplar kalitesinden değerlendirme talep etmeniz lazım. Hesaplar kalitesine gidiyorsunuz arkadaşlar. Orada zaten hesabınız kısıtlı diye yazacak arkadaşlar. Oradan değerlendirme talep et diyorsunuz. Genelde olumlu yanıt geliyor arkadaşlar değerlendirmelere. Yapamayan arkadaşlar için aşağı WhatsApp numaramı, Instagram adresimi bırakıyorum arkadaşlar. Oradan bizlere iletişim sağlayabilirsiniz. Profesyonel destek sağlıyoruz. Ama genelde açılıyor arkadaşlar. Yani hesaplar kalitesinden değerlendirme talep ederseniz genelde olumlu yanıt veriyorlar. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar Instagram hesaplar merkezinden de bir ekleyin arkadaşlar. Facebook hesabınızı bir kaldırın sonra. Kişisel hesaba dönüşüp tekrar işletmeye alın arkadaşlar. Genelde çözülüyor sorun arkadaşlar. Bu video için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.